Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni başlayanlar için hangi D L C'leri almalıyız, hangi skill ve perkleri almalıyız ve hızlı yoldan para kasma nasıl yapılır bunları söyleyeceğim. Öncelikle D L C'lerden başlamak istiyorum. D L C'lerde en önemli iki D L C'miz var. Birincisi A T V D L C'miz, ikincisi ise çadır D L C'miz. İkisini de şu anda oyun içerisinde size göstereceğim. Pekala, oyun içerisinde şu an herhangi bir evdeyim. Size göstermek istediğim şey, öncelikle dolabımıza giriyoruz. A T V'mizi istiyorsak eğer buradaki garaj sekmesine geliyor. İstediğimiz herhangi bir rengi seçerek onu yanımıza çağırıyoruz. Şu şekilde hemen yanımıza spawn olmuş oluyor kendileri. A T V'nin olayı nedir? Bu D L C'nin olayı nedir? Bunu bir konuşalım. Şimdi öncelikle size, size ses kısık gelir muhtemelen. Fakat yine de duyarsınız. Belli bir sesi var A T V'nin. Bayağı bir ses çıkartıyor açıkçası. Şimdi bu ses olayı nedir? Evet, diğerleri hızlı gitmemizi sağlar vesaire. Fakat bayağı büyük bir alanda, dört yüz beş yüz metreye kadar ilerleyen bir alanda, yani bu sayıları salladım tamamıyla ama hemen hemen bu civarda bu A T V'mizin sesi bu civardaki hayvanları kaçırıyor. Hiç ama hiç hoş bir şey değil. Eğer siz avlanmak istiyorsanız A T V'den kesinlikle uzak durun. A T V'yi ne için kullanırsınız? Açarsınız haritayı. Açılmamış evleriniz vardır vesaire. Tabii şu an ikonları kapattığım için hiçbirisi gözükmüyor. Haritayı açarsınız kısacası. Ben onun için kullanıyorum. İlk başta haritama giriyorum. Ee, A T V'mi alıyorum. Önce kulelerimi açıyorum. Sonra da evlerimi açıyorum. Kule şurada var sanıyorum ki. Aynen. Şu kulelerime gidiyorum. Oradan evler belli oluyor. Oradan da A T V ile yine evlerime gidip açıyorum. A T V genel olarak bu işe yarıyor. Bir yerden bir yere hızlı seyahati sağlıyor. Özellikle oyunun ilk başlarında oldukça gerekli bir, e, alet kendisi. Şimdi ikincisi çadır. Çadırı almak için de tekrar dolabıma girdim. En alta iniyorum. Tent kısmını seçiyorum. Çadırlar kısmını. Maalesef ki oyun içerisinde paralı kendileri. E, herhangi birini alıyorum. Renkleri fark etmez. Depoma geliyorum. En aşağıya indirdi, indiğimde şurada kendisi bulunuyor zaten. Çadırla beraber şunu da veriyor. Onu daha sonra göstereceğim. Şimdi çadır ne işimize yarıyor? Çadırımı hemen elime alayım ben. Herhangi bir yere, e, nereyi isterseniz herhangi bir yere bu çadırını kurmanızı sağlıyor. Çadır nedir? Bu evdir aslında. Tam olarak bu ev.
Bu sizin dolabınız, bu ise yatağınız. Aynı mantık, sadece taşınabilir ev gibi düşünün. Yalnız bunu tabii ki suluk alanlara ve aşırı bayır kısımlara koyamıyorsunuz. Daha düz olması gerekiyor yerin. Aynı zamanda, e, haritaya, bir haritaya belli, e, çadır sayısı kadar çadır ko-, çadır koyabiliyorsunuz. Ne yazık ki sayısını bilmiyorum. Fakat onu da söylemiş olayım. Çok fazla her yeri çadırla doldurma gibi bir lüksünüz yok ne yazık ki. Tabii bize çadırla gelen bir şey daha vardı. Onu da söyledim. Ben de olduğu için yine storage'e gittim. Satın almaktan ziyade çadırımı üstünden atayım, yer kaplamasın. Şu olayı veriyor bize. Bu nedir? Bu bir, e, gizlenme noktası diyebiliriz. Hemen elime aldım. İstediğiniz yine çadırla aynı mantık. Bakın mesela buraya koyamıyorum. Oyun barı buraya koydurtmuyor. Kırmızı oldu. Ama buraya koyabiliyorum. Koydum. Hatta arayüzü de bir açayım, görmüş olun. Evet, şu anda arayüzümü açtım. Sağ alttaki gözü, e, göz simgesine artık aşinasınızdır. Şu anda tam olarak bir top olmuş durumda. Şu anda normal ayakta durduğumda, e, yarı göz, yarı açık gibi bir göz simgesi var. Buna girdiğimde bu beni saklıyor. Bakın bir çizgi oldu yalnızca. Hareket etsem de ses çıkartıyorum fakat görünmüyorum. Bunu güzel spotlarınızın yanına koyabilirsiniz. Avlarınızı bu şekilde kaçırmayıp, e, güzel bir biçimde bunun içerisinden avlanabilirsiniz. Cam vesaire yok. Direkt bu şekilde ateş edebilirsiniz. Yalnızca bu kapı tarafını göremezsiniz ve ateş edemezsiniz. Onun dışında her yer açık. Bu da bayağı oyunun başlarında özellikle bayağı bir işinize yarar. D L C'lerimize bakmaya şimdi devam edeceğiz. Özellikle almanızı istediğim iki D L C var. Birincisi Weapon Pack bir veyahut Modern Rifle Pack. Neden? Hemen ikisini de bir girip bakalım. Şimdi Modern Rifle Pack bire geldik. Pardon, özür diliyorum. Weapon Pack bire geldik. Burada bizi bu silah karşılıyor. Virant nokta yirmi iki L R yarı otomatik tüfek. Bu nedir? Bu birinci sınıf hayvanlara uzak mesafeden sıkabilmemizi sağlar. Normalde birinci sınıf hayvanlara genel olarak aslında pompalıyla sıkıyoruz ki bu da, e, oldukça yakın bir mesafe. Bayağı diplerine girmemiz gerekiyor. Fakat bu arkadaş yüz elli metreye kadar onları sıkabilmemizi sağlıyor. Tabi düzgün bir şekilde nişan alırsanız üç yüz metreye kadar vesaire çıkartabilirsiniz. Bu sizin yete-, e, yeteneklerinize bağlı. Bir de Modern Rifle Pack'e geldik. Burada da, e, o şekilde bir gösterme yok. Şu silahı size öneriyorum. Bu da aynı mantık tamamıyla birinci sınıf hayvanlar için. Şu arkadaş Zarza on beş. Fakat bu silahta söylemek istediğim bir şey var. beş mermi kapasiteniz var. O silahın on mermisi, bu silahın ise beş mermi kapasitesi var. Tabii bu silah daha hoş gözüküyor. Ona da bir şey diyemeyeceğim. Tamamıyla sizin zevkinize bağlı olarak istediğiniz D L C'yi alabilirsiniz. Bayağı işinize yarayacaktır. Son olarak da yeni başladığınız için para lazım. Para kasmak için bu D L C'ye ihtiyacınız var. Bu D L C nedir?
Sizin kaz avlamanızı sağlar. Avlayabilmenizi sağlar diyelim. Şöyle dört sanırım. dört renge sahip aynı tüfeği veriyor. Kaz tüfeği. Böyle içi, içerisine girebileceğiniz bir tulum veriyor. Ayrıca yerlere dikebileceğiniz kuklalar veriyor bir nevi. Bu da kazları çekmenizi sağlıyor. Böyle silahı da göstermem gerekirse. Ee, düdüğü oyunun içerisinde mevcut. Bu kazlar için olan düdük. Fakat tek başına pek bir işe yaradığı söylenemez. Bu D L C'yi de satın almanız gerekiyor. Silahlarla alakalı bir şey gösterebilmek için buraya geldim. Neredeyim? Hirschfelden Hunting Resort'dayım. Ee, burası neresi? Size bedava olarak verilen iki oyun içi haritadan birisi. Biri Layton Lake, birisi de burası. Onun sağ altında yine şu anda ikonu gözükmüyor. Ee, bir atış alanımız var. Buraya geldim. Burası direkt olarak açık, bedava. Herhangi bir D L C satın almanıza gerek yok. Şimdi Virant'ımı aldım. Ee, ve Weapon Pack birdeki şöyle göstereyim. yedinci perondayım. Sıkmayı deneyeyim. Tabi şu an arayüzüm açık olmadığı için şeyini görmüyorum, metresini görmüyorum. yüz elli metreye aldım. yedinci perondayım. on mermim var. Şu an sonsuz olarak gösteriyor olabilir. Gayet rahat ve sıktığım yere giden bir mermi. Şimdi Predator'e geçeyim. Daha güzel gözüküyor kesinlikle. Daha modern. Yine aynı şekilde aynı mükemmellikte sıkıyor. Bunların istediğini seçebilirsiniz. Şöyle de alandan çıkıp göstereyim. Bunun beş mermisi var. Virant'ın ise on mermisi. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz silahı daha doğrusu kullanabilirsiniz. Yeni başlayanlar için ne kadar gerekli bilmiyorum fakat, e, herhangi bir Trophy Lodge'u alabilirsiniz. Bu ne oluyor? Aslında avlarınızı sergileyebildiğiniz evler. İkisini de göstermem gerekirse hemen göstereyim. Burada bir tane şu denli, e, bir gösteriş evimiz var. Yalnız ödül evimiz var. Yalnız, e, burada çok fazla küçük hayvan için yer var. Büyük hayvan için yer biraz daha az. Eğer büyük hayvan için yer istiyorsanız da hemen geri gelelim. Şurada Safari'de bulunan şu tarz bir, e, evimiz var. Burayı da alabilirsiniz. Bu evde gördüğünüz gibi silahlar vesaire de, e, sergileyebiliyorsunuz. Tabii biraz gereksiz bir özellik olsa da isterseniz burayı da tercih edebilirsiniz. Bu D L C'leri tam olarak öneriyorum diyemem. Yeni başlayanlar için en azından. Fakat yine de ben alayım, güzel bir şey vurursam, e, içini doldurturum, customize ederim, orada sergilerim diyorsanız buyurun alın. Şimdi geldik videonun ikinci kısmına. Burada skill'ler ve perklerden bahsedeceğim. Birkaç tane yalnızca skill ve perk'ten bahsedeceğim.
E, bunları özellikle açmanızı isteyeceğim sizden. Şimdi burada açmanızı istediğim şey Track Knowledge. Bunun üç, üç levelinde açmanız gerekiyor. Neden? Bunun birinci leveli ayak izlerini tararken hayvanın cinsiyeti veyahut, e, size ge-, ses dalgaları geliyor ya, onları, e, aldığınızda, o E tuşuna bastığınızda oradan hayvanın cinsiyetini anlayabilmeniz gere-, anlayabilmenizi sağlıyor. <laughs> Pardon, konuşamadım. Level ikimiz ise, e, ihtiyaç bölgelerini araştırırken, yani yerde mesela bir toynak sürüsüne denk geldiniz ve onu araştırdığınızda fark ettiniz ki burası bir hayvanın, sallıyorum Red Deer'ın, e, sulanma alanı. Bu özelliğimiz, şu, ilk level ikimiz şuna yarıyor. O bölgede, o bölgeye kaç hayvan geliyor? Mesela dokuz mu geliyor, on mu geliyor ya da yalnızca bir iki mi geliyor? Bunu size söyler. Haritadan baktığınızda göremezsiniz fakat gidip üzerine o ize tıkladığınızda, E tuşuna bastığınızda size bu bilgiyi verir. Aynı zamanda level ikiden yine bahsediyorum. Kan izlerini araştırırken, yani herhangi bir hayvanı vurdunuz ve yerdeki kanına bakıyorsunuz. Orada, e, hayvanın muhtemel sağlığı yazar. Bunu anlayabilirsiniz. Level üç ise hay-, bir hayvanın, e, ayak izini araştırırken yaklaşık ağırlığını size söylüyor. Ve fark etmişsinizdir, bazı kırılmış, dökülmüş yerdeki çalılara rastlarsınız. Bunları araştırdığınızda da oradan hayvanın kürk rengini anlayabilirsiniz. Yani bu olayımız tamamıyla iz sürmeyle alakalı. Tamamıyla size bunların bilgisini vermekle alakalı. Şimdi geldik Spotting Knowledge'e. Ee, bu çok önemli bir, nasıl diyeyim, yetenek. Üçünü de yine açmanız gerekiyor. Şimdi level bir nedir? Level bir hayvanı spotladığınızda onun muhtemel yine muhtemel sağlığını gösterir. Level iki hayvanın trophy puanını, yine muhtemel trophy puanını ve ağırlığını gösterir. Eğer level üçe kadar yaparsanız, arttırırsanız da hayvanın duygularını görürsünüz artık. Mesela hayvan sakin mi, alert mi vermiş durumda, şüpheli mi? Bunları artık görür olursunuz. Tabi bunlar yalnızca hayvanı spotladığınızda geçerli. Sight Spotting özellikle çok ama çok fazla sorulan bir özellik. Bu özelliğimiz bir kez açılıyor ve silah dürbünüyle hayvanları spotlamanızı sağlıyor. Yani bu yetenek hakkında daha fazla bir şey söyleyemem çünkü bu işe yarıyor tamamıyla. Şimdi geldik perk kısmına. Perk kısmına da rifle'a geliyoruz. Ee, orada da şu özelliğimiz var. Yeşil olanlar aktif edildiğinde ancak kullanılabilir özellikler. Bunu aklımızda tutarız, tutalım. Bunlar şurada da yazdığı gibi pasif perk. Bunlar yeşil olanlar aktif perk. Bu nedir? Bunu level iki yapın direkt. Bu direkt silahınızın metresini ayarlamanızı sağlar. Hangi silah olursa olsun. Rifle sekmesine koymuşlar fakat hepsi için geçerli. Hemen göstereyim. Tabii Ha, e, H U D gene kapalı. Mesela şu an bana rüzgarın yönünü falanını filanını söylüyor. Bu rastgele bir şekilde başka bir şey açılmış. Ben E S C'ye basıyorum, perkime geliyorum. Sağ tıklıyorum ya da fark etmez sol tıklıyorum ve aktif diyorum. Şu anda F tuşu, bakın yanında da yazıyor zaten sağ altta gördüğünüz gibi. F tuşuna bastığımda bir kez basıyorum yetmiş beş, tekrar bastım üç yüz, tekrar bastım yüz elli. Bu şekilde metreler arasında, e, gezinmemi sağlıyor. Skill ve perklerimiz bitti. Şu anda bahsedeceğim konu, e, olay şu an aklıma geldi. O yüzden hemen bahsedeyim dedim. Size ilk başta oyun bu dürbünü verecek. Metrede metre vesaire göremeyeceksiniz. Bu dürbünü aldığınızda beş veya otuz x'e kadar görebileceksiniz ve metreyi de anlayacaksınız. Metreyi size gösterecek yani. Bu dürbün, dürbünümüzde daha uzağı görmenizi sağlıyor. yedi ile kırk iki zaten rakamlardan ve sayılardan anlarsınız. Aynı mantık metreyi gösteriyor ve daha uzağı göstermesini sağlıyor. Bu dürbün konusu da, e, aradan çıksın. Şöyle de göstereyim. Bu size verilen, bedava verilen dürbün. Herhangi bir, e, göstergesi vesaire yok. Bu da en pahalı olan dürbünümüz. Bakın baktığım yerin metresini bana söylüyor. Ya olay bundan ibaret. Son olarak hızlı para kazanma yolundayız. Yoluna geldik. Bunu göstereceğim. Ee, aslında bunu göstermeyeceğim. Olayımız şu. O, e, bahsettiğim kaz D L C'sini aldık. Mutlaka almamız gerekiyor. Onu kafanızda yazın. Bu kurulumu yapıyoruz. Maksimum yirmi tane kuklayı diziyoruz bir alana, geniş bir alana. Şu anda Almanya haritasındayım, Hirschfelden'dayım. Ve o alanı görebileceğimiz şekilde bir yatağımızı seriyoruz. Ve bu şekilde avlanıyoruz. Bunun nasıl yapıldığını, nasıl kurulduğunu, nerelere kurulması gerektiğini anlattığım videolarım var. Mutlaka görürsünüz, mutlaka izleyin. Yine kaz avı videolarım var. Onları da izlemeyi unutmayın. Nasıl avlanır, nasıl çağrılır vesaire. Bunları gösteriyorum. İsteyen yine ördek D L C'sini alıp ördek avı da yapabilir. Fakat şu an için konuşamıyorum çünkü ördek, e, bozuk durumda. Çok sık gelmiyor ne yazık ki. Tabii size bağlı. İsterseniz alıp yapabilirsiniz. Fakat ben yine de para olarak kaz avını öneriyorum. Gayet sık bir şekilde geliyorlar çünkü. Pekala, umarım yeni başlayanlar için, e, güzel, işe yarar bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.